Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Burada Tobi
Yo yo yo, merhaba arkadaşlar.
ve Reco.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz şimdi antrenmana gidiyoruz ve bugün böyle bir pump antrenmanı olacak. Hava da güzel, morallerimiz de iyi. Gute Laune Bruder. O ve Tobi busasını aldı, Reco
Suyumu içtim.
ve ben de kahvemi içtim arkadaşlar ve gördüğünüz gibi şu an antrenmana doğru gidiyoruz. Havalar da süper, moraller de iyi. Biceps posing. Yeah! Evet, spor salonunda görüşmek üzere.
And I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. Come on, let's rewind till I smile. That look upon your face. My heart is empty and unguided. A blind leading chase. I thought I had a plan, a plan with you and me. Was the villain of my own dream.
Breaking me down to my knees. We could be holding up our light. We could be fighting for what's right. Or we could be falling to pieces. Under the bridge of fire burns, somewhere the pages start to turn, and somebody whispers, I need this. I will do anything just to make you see. Don't apologize for what's in your dreams. Maybe this time will be different. It's only us. It's only us. It's only us tonight.
You fade the dark inside. Believe in the shines.
Without no regret, you got no love. Without no love, you got no regret. Without no regret, you got no love. A melody where I belong in this life. I'll meet you at the hideout where we can dream again. I'll tell you all my secrets, wearing courage like a second skin. The kids are all dying, we're dying to believe again. Run through the open streets, we take what is needed. They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live Forever. We can dream all night till the sun rises. They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever.
Evet arkadaşlar, antrenmanın sonuna geldik. Ve gerçekten de öldük yani. Bugün pump antrenmanı yaptık. Gördünüz nasıl antrenman yaptık. Yani komple vücudumuzu antrenman yaptık. Hatta bazı bölümleri videoya çeviremedik de bayağı bir öldük yani gerçekten arkadaşlar. Videoyu kısaltmak için burada biz Tobi, burada Tobi size bir şey söylemek istiyor arkadaşlar.
Leute, ihr müsst immer an euch glauben, Mann. Ihr müsst immer hundert Prozent beim Training geben. Und ihr glaubt gar nicht, wie wichtig Ernährung ist. Ihr braucht auf jeden Fall Disziplin. Ihr müsst euch strikt daran halten. Guck mal bei mir. Ich bin so dankbar, dass sie mir gezeigt hat, dass die Shredded Brothers mir gezeigt haben, wie es richtig geht. Und ich hab's einfach durchgezogen, hab richtig gute Erfolge schon gehabt und ich ziehe einfach weiter durch, Mann.
Genau Alter, no pain, no gain, no brain, no gains. Evet arkadaşlar, Tobi diyor ki, kısacası yani diyor ki burada disiplin çok önemli ve gerçekten hani disiplin çok önemli ve kendinize güvenmeniz lazım ve e, bize de teşekkür ediyor ona gerçekten yardımcı olduğumuz için, destek çıktığımız için. Ve arkadaşlar dediğimiz gibi disiplin, kendinize güvenin, yarı yolda bırakmayın. Hani bu kardeşimiz Tobi olsun mesela, o da zor anlar gördü, zor anlar gördü ve neredeyse bırakıyordu ama biz destek çıktık ona, antrenmanına, beslenmesine, hepsine dikkat ettik. Ve ben lafı çok uzun tutmak istemiyorum. Reco da birkaç e, kelime söylesin.
Arkadaşlar vücudum gelişmiyor, yapamıyorum, edemiyorum. Bunların hepsi bahane. Yani bunların sizin e, yapamadığınız kısım beslenme, beslenme oluyor arkadaşlar. Yani en zor bölümü beslenme ama sakın kendinizi böyle şey yapmayın. Bir gün kötü besleniyorsanız öbürsü gün daha iyi beslenirsiniz. Öbürsü hafta daha iyi beslenirsiniz. Hep arkasında durun. Beslenmenizi yapın arkadaşlar. Kendinize inanın. Shredded Brothers.
Ve arkadaşlar videonun da sonuna geldik. Her zaman dediğimiz gibi bizi isteyen direktmen YouTube'dan abone olabilir veya Reco.
Facebook, Instagram canlı yayınlar için Periscope'dan arkadaşlar.
Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Shredded. Boom. Boom.